Merhaba, bu videonun konusu kemoterapinin yan etkisi olan bulantı ve kusma. Kemoterapi döneminde ani ve sonradan oluşan bulantı ve kusma sık görülür. Kemoterapi ilaçlarının mide ve beyindeki kusma merkezini etkilemesiyle ortaya çıkar. Bulantı ve kusma ilaç alımı sırasında ya da sonrasında başlayabilir, bazen de hiç olmayabilir. Tedavideki ilacın dozuna, türüne ve bireysel özelliklere göre bulantı ve kusma süresi değişecektir. Bazı hastalarımızda ise kemoterapi almaya başlamadan önce de psikolojik bulantı ve kusmalar görülmektedir. Şikayetlerin azaltılması ve önlenmesi için çeşitli ilaçlar kullanılmaktadır. Yoğun şikayetlerde kullanılan ilaçlarda ve dozlarında değişiklik yapılabilmektedir. Bunlara rağmen şikayetlerin azalmamasında doktorunuza bilgi vermeniz en uygun olacaktır. Bulantı ve kusma için sizler neler yapabilirsiniz? Bulantı, kusmada öz bakım davranışlarımız var mıdır peki? Hadi bunları konuşalım. Tedavi alacağınız gün hafif gıdalar, sindirimi kolay ve yumuşak yiyecekler yiyiniz. Kahvaltınızı hafif yaparak tedaviye gelebilirsiniz. Sabah mide bulantınız varsa yataktan kalkmadan önce kuru tost ve kraker tercih ediniz. Yiyecekleri oda sıcaklığında almayı tercih ediniz. Yemek ve içmek için size en uygun zamanı kendiniz planlayabilirsiniz. Sevdiğiniz yiyecekleri önceden almaya dikkat ediniz. Her gün 3 büyük öğün yerine 5 veya 6 küçük öğün olarak beslenmeyi sağlayabilirsiniz. Öğün ve öğün aralarını atlamamanız önemli. Az az ve sık sık beslenerek gıdaları iyi çiğneyiniz. Kola, gazoz gibi içecekleri tercih etmeyiniz. Doğal meyve suları, komposto içebilirsiniz. Gün boyunca sıvıları yavaşça yudumlayarak içiniz. Tokluk veya şişkinlik hissetmemek için yemek sırasında sadece küçük miktarlarda sıvı yudumlayınız. Bulantı hissine neden olabilecek olan çok baharatlı, yağlı, tatlı yiyecekleri tercih etmeyiniz. Haşlama ya da fırında pişmiş yemekler hazırlayınız. Kızartma ve mangaldan uzak durunuz. Kendinizi kusacak gibi hissederseniz açık havaya çıkınız, derin ve yavaş nefes alınız. İlginizi başka yöne çekecek bir uğraş bulunuz. Yemekten sonra 1 saat boyunca başınız yukarıda olacak şekilde oturunuz veya uzanınız. Yemekten önce ve sonra ağzınızı iyice temizleyiniz. Yemek kokusu olan veya çok sıcak olan bir odada yemek yemeyi tercih etmeyiniz. Güçlü kokular, örneğin soğan, sarımsak gibi yiyecek ve içeceklerden uzak durunuz. Kusmanız olursa sonrasında dik oturun ve öne doğru eğilin. Eğer yatarken kusmanız olursa solunum yoluna kaçmaması için başınızı yan çeviriniz. Derin derin ve yavaş yavaş nefes alıp vermek bulantı şikayetinizi azaltacaktır. Ayran, yoğurt, limonata, elma suyu, patates gibi gıdalar bulantınızı azaltabilir, tercih edebilirsiniz. Uzun bir yol sürecinden sonra tedavi almanız önerilmez. Bir sonraki günü tercih ediniz. Gün içerisinde tükettiğiniz sıvı miktarı 4 bardağa geçmeyip 2 günden fazla beslenemediğinizde, kusma şikayetiniz 3-4 saat boyunca devam ettiğinde ve kusma sayınız 3'ten fazla olduğunda, kustuğunuz için ilaçlarınızı alamadığınızda doktorunuza ya da hemşirenize durumunuzu iletiniz. Tüm kadınlarımıza sağlıklı günler dilerim.